Bugün kakaolu kek yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: 3 yumurta, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı yağ, 1 kabartma tozu, 1 vanilya, 1,5 bardağı toz şeker, 3 su bardağı un, 3 yemek kaşığı kakao. Hadi başlayalım.
Evet, malzemeleri karıştırırken biraz zorlanıyor muyuz yoksa bana mı öyle geldi?
<laughs> Zorlanmıyoruz. İyice karıştırıyoruz.
Evet, her şeyi koyduk mu biz bu keke?
Evet.
Biraz da süt mü koysak? Tarif dışına çıkıp. Çünkü bana çok katı gibi geldi.
Katı gibi mi?
Evet.
Ama sen, biz süt koymamıştık hiç. Süt orada yazmıyordu. O zaman şey olamaz.
Ne olamaz? Tarif dışına çıkmış oluruz, değil mi?
Hı hı.
Evet, tarif dışına çıkmayı öneriyorum.
Kakaomuzu da koyduk. Güzelce karıştırıyoruz.
Karıştır, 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 karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Evet ve fırınımızın ısısı maalesef çok sabit değil. Şöyle ki dandik bir fırın olmamakla beraber maksimumda yanmayı tercih ediyor kendisi. Şimdi biz anne kız ünlü aşçılarız. Bizi herkes tanır bu sokakta. Yaşadığımız yerde tanınırız. Evet, kekimizdir, böreğimizdir, bazlamamız, değil mi?
Evet.
Bunlar yani komşularımızın beğendiği, takdir ettiği şeyler.
İşlerimiz hepsi güzel.
Hepsi birbirinden güzel. Değil mi canım?
Evet.
Kameraman çek. Cevat çek, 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 çek.
Evet, evet.
Birbirinden lezzetli.
Tam çikolata gibi. Krema gibi.
Sonumuzda yaptık. Ama işimiz bitmedi daha. Daha hiç içine sokmamıştık.
Neyi sokmadık?
Bekliyoruz. Daha bekleyin. Sonumuzda olacak. Evet, kekimizi koyuyoruz.
Hadi bakalım, fırına koyalım. Önüne bak da düşmesin. Aferin, aferin, aferin. İşte budur. Evet, tek bir sorunumuz var. 170 derecede pişmesi gereken bir şey.
Kekimiz hemen hemen hazır oldu.
<laughs> Bir daha söyle.
Kekimiz hazır oldu.
Hazır, hazır.
Hazır oldu.
Bir daha, bir daha.
Kekimiz hemen hemen hazır.
Kekimiz hemen hazır oldu.
Aa, çok teşekkür ederiz. Gidip düdüğünüzü çalabilirsiniz.
Ve kekimiz hazır.
Afiyet olsun bize. Evet.
Afiyet olsun bize. Afiyet olsun bize.
Afiyet olsun de.
Afiyet olsunuz. Keki öğrenin. Keki yaptığımız zaman siz de öğrenin. Annenize söyleyin, babanıza söyleyin, yardım etsin diye size. Bu yarışmada herkes kazandı. Size diyorum ki bay bay.